Merhaba arkadaşlar. Bugün kara lahana dolması yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu Karadeniz bölgesinde kara lahana dolması diye söylenilmez. Kara lahana sarması, pancar sarması diye söylenilir. Bugün sizlere bu şekilde sunum yapmaya çalışıyorum. Öncelikle ocağımın altını açtım ve bir yemek kaşığı tereyağını tavamızda eritiyorum. Eriyen tereyağın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Burada daha önceden hazırlamış olduğum sarımsak ve soğanları ilave edeceğim. Biraz erimesini bekliyorum tabii ki. Sarımsak ve soğanları ilave ediyorum. Soğanlar biraz pembeleştikten sonra üzerine salçasını ilave edeceğim. Ocağımızın altını biraz yükseltelim. Soğanlarımız pembeleşmeye durduğunda salçamızı ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası. Soğanlarımız kavrulmaya dururken yazın buzluğa koymuş olduğum maydanozları çıkarayım. Buz yapmış tabi buzluğum biraz. Yazın hazırlıyoruz. Kışın bu şekilde kolay bir şekilde yemek yapıyoruz. Aynı zamanda bahçede toplanılmış olan sebzeler hem sağlıklı hem daha lezzetli oluyor. O yüzden genellikle ben yazın bahçede toplarım bu şekilde. Buzluğa koyarım. Kışın hem hazır olmuş oluyor hem kolay olmuş oluyor. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı karabiberi de soğanımızın içine ekliyorum.
Bununla birlikte maydanozumuzu da güzelce karıştırmış olduğum sarma içimizin üzerine bir çay bardağı kadar da sıcak kaynar su ilave ediyorum. Bu şekilde bir güzel daha karıştırıyorum. Suyumuzu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırdım. Ve sarmamızın içi sarmaya hazır bir konumda şu anda. Ocağımızın da altını kapatıyoruz. Yan tarafta da sarmalık pancarlarımız var. Onları da suya ıslamıştım buzu çözülmesi için. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum yaprakları bu şekilde parçalara ayırdım ki daha kolay sarayım diye. Hatta birkaç tane sardım size göstermek için. Yapraklar çok büyük ve damarlı olduğu için damarlarını da bu şekilde ayırdım. Bunları tencerenin altına koyacağım. Hem tencere yanmasın diye hem de daha lezzetli ve yumuşak olsun diye. Evet, bu şekilde sarma sarmaya başlamış durumdayım. Evet, suyumuzu yeterli seviyeye gelene kadar koyduk. Üzerine geldi. Kapağımızı, tabağımızı da kapatıyoruz. Kapağımızı da kapatıyoruz. Bu şekilde bir yarım saat kadar orta dereceli ateşte kaynadıktan sonra altını kısıp bir yarım saat kadar daha o şekilde pişiriyoruz. İnmesine yakın üzerinin yağını gezdiriyorum. Bir 5 dakika daha, ondan sonra servise hazır bir şekilde. Şimdi bu son pişme. Evet, sarmamızı pişirdik. Şimdi tadına bakma zamanı. Bakalım sarmamız nasıl olmuş. Böyle alalım servis tabağımıza. Karadeniz'in meşhur kara lahana sarması. Tadına da bakalım. Hafif de acılı olmuş. O kadar lezzetli olmuş ki.
Bu kış gününde bu şekilde acılı kara lahana sarması acayip güzel. Bugünkü <clears throat> videomuz sizlere kara lahana sarmasının Ordu usulünce nasıl yapıldığını göstermekti. Videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız lütfen.